Merhaba, hastamız e, Nursel Uzuntarla Karabük'ten geldi. E, yaklaşık bir ay önce bir seans tedavi, migren tedavisi görmüştü. E, şu an ikinci seans migren, için, migren tedavisi için geldi. E, sizde kaç yıldır vardı migren?
3 yıldır vardı hocam.
3 yıldır vardı ama son zamanlarda iyice arttı mı? Nasıl olmuştu?
Çok artmıştı evet. Her gün acile gidiyorduk iğne için.
Her gün acile gidiyordunuz.
Evet. Ya serum ya iğne. Anca öyle geçiyordu. O da hafifliyordu. Ertesi gün yine başlıyordu. Öyle. Sizi bulduk geldik.
İnternetten buldunuz.
Evet.
Aynen hocam.
Instagram'dan takip edip bulduk hocam sizi.
Ee, yüzde kaç şu anda şey var diyorsunuz öncesine göre fark var bir seansta.
%60'ın üstünde.
Yüzde altmışın üstünde. Artık acile gitmiyorsunuz herhalde.
Evet hocam. Gitmiyorum yok hocam.
Ee, daha önce Minoset'te geçer miydi?
Minoset de geçiyor. Yok. Çok ağır ilaçlar alıyordum hocam. Geçmiyordu iğneler.
O diğer ilaçları bıraktınız yani.
Bıraktık.
Sadece Minoset bile etkili.
Evet hocam.
Çoğu migrenli hastaya şey gelir. Minoset yani çok basit bir ilaç. Bununla, bununla da geçer mi yani baş ağrısı derler ama onunla bile geçiyor yani artık.
Evet geçer mi? Geçiyor, geçiyor hocam.
Evet, peki şey hissediyor musunuz? Çoğu hasta öyle der. Hani ağrının geleceğini hissediyorum ama gelmiyor.
Evet hissettiriyor hocam ama gelmiyor.
Değil mi? Çoğu zaman öyle oluyor.
Evet, evet, evet. Ama gelmiyor.
Çünkü çoğu hasta onu diyor.
Kısa bir uykuya daldığında bile ağrının geçtiğini artık farkında oldum.
Geçiyor.
Ağrı geliyor, uyuduğunda kalktığında ağrı bitiyor.
Hem de bir yarım saat, bir saatlik şeyde dinç olarak kalkıyorum.
Normalde 3 gün sürerdi normalde değil mi?
Aynen öyle.
Tabii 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 hocam. Üç gün dört gün sürüyordu.
Yok bir de şey var hastalarda. Ee, şey diyorlar mesela ağrının geleceğini önceden hissediyor hastalar ya. Ee, mesela önceden de hissediyorum geleceğini hissediyorum diyor. Bekliyorum diyor. Gelmiyor diyor.
Evet gelmiyor. Acaba ağırlaşacak mı?
Evet acaba gelecek mi gelmeyecek mi diye beklerken gelmiyor diyor.
Evet.
Yani en çok onu söylüyorlar.
Gelmiyor.
Te- Bu tip şeyden sonra, tedaviden sonra. Tedavi gördükten sonra.
Evet hocam. Ama gelmiyor.
Siz nasıl fark gördünüz?
Hocam bizim artık günümüz evin içinde yani resmen bitik durumdaydı.
Öncesine göre.
Her gün yatak, her gün yataktaydı. Kafasını artık yorganın altından dahi çıkartamıyordu. Sesimizi çekemiyordu, duymak dahi istemiyordu.
O derecede.
O derecede. İşte ben böyle Instagram'dan sizi takip ettim. Yalan yok. Hani sizin söylediklerinizi insana şey yapamıyor. Hastanızın isminden doğru ben e, takip yaparak ona ulaştım birebir. Onlar da Allah razı olsun hiç durma. Ahmet hocamızla tanış dediler. İşte vesile olduk. Olduk, tanıştık. Bir aydır yani 3 senemizi unuttuk diyebilirim yani o diye. O derece.
Evet. Yani başka bir hasta tavsiye etti. Öyle o şekilde geldiniz yani.
Evet, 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 evet hocam.
Evet.
Şu an gayet memnunsunuz.
Çok iyiyiz hocam.
Memnunuz hocam.
Olmazsa üçüncü seansta biz bir şey daha çekeriz. Bir video daha çekeriz. O zaman yüzde kaç fark oldu?
Her zaman hocam. Her zaman hocam.
Çekeriz hocam.
Her zaman hocam.
Ama daha da azalacağından eminim yani. Çünkü ilk
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
seansta bir fark olması gerekiyor.
İnşallah.
Evet.
İlk seansta %60'ın üzerine fark. E...
Biz bu ağrılardan sonra yani biz geçeceğini bile umudumuz yoktu. Yalan yok yani. Geldik hani buna da şansımız dileyelim dedik ama bir aydan beri yani hiç ağrı görmedik desek o derece.
Ha.
Yani o 3 senenin ardından ben iki günlük hani iki tane hap içtik. Yani ben ağrıdan saymıyoruz biz onu.
Evet.
Her gün evin içinde aktivite bir şekilde işlerini görebiliyor. Hiç yani yatağa gömülüp yatmadı hiç. O derece.
Artık çocuklarla uğraşabiliyorsunuz.
Aynen.
Evet hocam.
Daha önce çocuklarla da uğraşamıyordu herhalde.
Evet yok.
Evet, evet. Allah razı olsun hocam.
Evet.
Sağ olun hocam.
İnşallah başkalarına da vesile oluruz bu konuşmalarımızla.
İnşallah. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ
Sağ olun hocam.
Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musunuz?
olun hocam. Evet
Veriyoruz hocam.
Hani
veriyoruz hocam.
Veriyoruz.
kişilerin verilerinin korunması kanunu var.
Veriyoruz hocam.
Yok yok hocam veriyoruz.
Tamam. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
İnşallah ikinci, üçüncü seanstan sonra tamamen geçer.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.